Selamlar. Yeni bir videoyla güne başlıyoruz. Şu an yoldayız. Nereye gidiyoruz? Söyleyeyim hemen. Polonya'ya doğru yoldayız. Yanımda kuzenim Sercan Karaduman var. Şoförlüğü ona devrettim artık. Sonunda araba sürmeyi bilen biri olunca. Şimdi plan şöyle. Tallinn'den çıktık. Biz 4 gündür Tallinn'deyiz beraber. Ancak video yapmadık. Zaten çok fazla Tallinn videosu olduğu için. Şimdi Riga'ya gideceğiz. Riga'da bir iki saat gezeceğiz. Oradan Litvanya Kaunas'a geçeceğiz. Bu benim için de bir ilk olacak. Bu gece Litvanya'da kalıp ki zaten gece varacağız 11-12 gibi. Sabah da Polonya Gdansk'a geçeceğiz. 2 gün Gdansk'ta kalıp oradan Varşova ve Krakow taraflarına gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi video yapmasak da Tallinn'de. Şimdi Sercan abiye sormak istediğim birkaç soru var. Çünkü daha önce Kıbrıs'a falan çıktı ama Avrupa genelinde ilk yurt dışı deneyimi Yunanistan, Yunan adalarını saymazsak. Yani ne başlayayım hatta abi. Yani Estonya'dan ne dikkatini çekti? Öncelikle ne hoşuna gitti burada? 4 günde.
Estonya'da araçların kornası yok. Fabrikaların hatası galiba. Bir de yaya geçitlerinde bir sistem var. O geçmeye başlamadan 3 metre öncesinde bütün araçlar duruyor. Bunlar herhalde eksiklik. <laughs> Bu kadar yeşilliği de ben en son Karadeniz'de görmüştüm.
Şöyle bir göstereyim.
Yani böyle bir harika doğa yok. Yaşamak lazım, anlatmakla da olmuyor. Biz de 46 yaşında yaşadık şükür.
Şu olsa güzel olurdu. Şunu özledim 4 günde diyeceğim.
Vallahi açık konuşayım, hiçbir şeyi özlemedim. Şu şartlarda hani belki ileride vizemi uzatırsam belki bir iki ay ev kiralayabilirim. İnsanların bahsettiği gibi pahalı bir yerde değil. Dubleks evde kaldım. Geceliği 1400 TL. İçinde Airfryer'den tutun da kahve makinesine kadar, şampuanına kadar koymuşlar. Yani Türkiye'de bu şartlarda çökertmede bile kalamazsın. <laughs> O yüzden güzel. İyi ki ilk önce Estonya yapmışız.
Uzun vadede şey canını sıkabilir. Burada arkadaş bulma zorluğu. Yani
Yo, sosyal aktivite mesela hemen evin kenarında bowling, bilardo, ondan sonra gezebileceğin yerler, mangal yapabileceğin yerler, balık avlayabileceğin yerler var. Türk arkadaşlar var, takılabileceğin, Türk restoranları var ve çok gezebileceğin yer var. Spor yapabileceğin çok yer var. Günde sabah akşam her gün yemyeşil yürüyebileceğin yollar var. Bisikletin olsa o da ayrı bir şey. Bisiklet yolları insanlara daha çok yer ayırmışlar araçtan daha fazla.
Hı hı.
O yüzden yaşamak lazım yani.
Hava konusuna ne diyorsun?
Hava sıcak bir yerden geldik zaten. Ama güzel, temiz, mis gibi hava.
Hı hı. Mesela maddi olarak restoran fiyatları, diğer aktiviteler, Türkiye'ye kıyasla saunaya gittik bak.
Sauna fiyatı şaşırtıcı, sınırsız. Giriyorsunuz 3 kişi veya 2 kişi 20 ile 30 euro arası. Ondan sonra bira fiyatları şu şaşırttı beni en çok. Bütün mekanlar kendi birasını yapıyor. Her mekanın kendine özgü birası var. 4.90'dan 7 euroya kadar bira içebiliyorsunuz. Yani her bütçe cebinize uygun para harcayabilirsiniz burada. Yemek konusunda da aynı. Yani 3 kişi rahat 800 lira, 800 TL ile 1500 TL arası bir öğünü atlatabiliyorsunuz.
İçkisi içinde.
İçkisi de içinde üstelik yani.
Hı hı.
O yüzden güzel. Türkiye'de bu şartlarda yani zor.
Hatta bir tane bar var abi Tartu'da. Adamların iddiası doğrudur yalandır bilmiyorum. Adam bar da ufacık böyle. Bar dedim 10 metrekare bile yok. Ama adamlar diyor ki bizde diyor 2200 çeşit bira var diyor.
Aa,
Evet.
valla gayet tadı güzeldi hepsinin. Hepsinden tattık.
Evet. Sercan daha çok ale tarzını sevdi. Çünkü şekersiz olduğu için yani şerbetçi otu var. Hatta bir restoranda <laughs> söylesene abi.
Bir garson kıza dedi ki şekersiz biranız var mı? Ben dedi 10 yıldır burada çalışıyorum. İlk defa böyle bir soruyla karşılaştım dedi. Berkay'la birbirimize baktık. Sonra internetten araştırdık ama dediğim şey doğruydu. Türkiye'de de Alman yasasına göre üretilen marka vermeyeceğim. Biralar var mesela. Ondan dolayı sonra haklı olduğumu Berkay da gördü.
<laughs> Kadın çok şaşırdı. Bana kimse böyle bir şey sormadı bugüne kadar dedi. Sonra biz işte baktığımızda bu ale yani ale diye yazılan biralarda şeker kullanılmıyormuş, ot kullanılıyormuş. Biz de Sercan abi de onu tercih etti yani. Gayet de hoşuna gitti. Bu videonun başlangıcı olsun artık. Polonya, Litvanya videosunun başlangıcı olarak bunu koyalım. Biraz uzun oldu ama olsun, bir iki bölüme böleriz. Şimdi benzinliğe geldik.
Kapağı solda.
Şimdi bakalım uygulama çalışacak mı? Circle K'deyiz. Plakadan tanıyacak mı? Girdik. Bulmadı, bulmadı. Dur bakalım. Tan dedik. Ve tanıdı abi. Pompayı açtı şu an.
Ha.
Kart mart girmiyorsun yani. Şimdi Sercan abi ilk defa benzin dolduracak burada. İlk defa kendi benzin dolduracak değil mi abi?
95 abi. Fiyatları şu şekilde. 1.20-52 şu an. Kilitleyebilirsin. Kilit var orada. Ha, çek onu. Bir daha çek. Bırak. Türkiye'nin burası, gelsinler senin benzinini koysunlar. Nasıl sistem?
Şey güzeldi, o yemek dağıtma işlemi Estonya. O çok şaşırtmıştı beni.
Robotlar yemek dağıtıyor Estonya'da da onu gördü. Şimdi telefondan direkt görüyor kameradan. Yani ben geldim, kart takmadım, para vermedim. Benim otomatik olarak internet bankacılığından alıyor. Mesela hala diyor bak. Şu an hala kullanın diyor. Ben aslında şu an doldurmama rağmen neyse. Fiyat şu şekilde 1.52, 1.53 diyelim litresine. Bana biraz indirimli oluyor tabii. Bunların sadık üyesi olduğum için. Normalin biraz daha ucuzunu alıyorum. Ha, doldu. Bas abi biraz daha. Atar otomatik, bas sen. Tamam. Yeter. Pompacı Sercan Bey.
İşimizi yapıyoruz.
Bak arabayla toplayayım. Şu an Estonya Letonya sınırını geçiyoruz. Bak şu sivil polis bak. Sınır kontrolü yok. 2007'de kapanmış. Dümdüz geçiyorsunuz. Durduran yok, eden yok. Şu an Estonya'dan çıktık ve Letonya'ya hoş geldiniz. Latvia. Sticker'dan gözükmüyor artık. Bu eski sınır kontrolü sanırım. Kapanmış işte. Avrupa'daki ikinci ülken hayırlı olsun. <laughs> Şimdi Riga Lido'dayız. Akşam yemeğimizi yiyoruz. Az dolaştık. Biraz daha dolaşacağız. Yemekten sonra kaçacağız. Size yemeği göstermek istiyorum. Brownie, kola ben aldım. Soğan halkası, tavuk, hindi köfte, patates püresi. Kelly şurada mantarlı tavuklu patatesli bir şey aldı. Bir de burada lahanalı bir yemek aldı. Burada yine turşu gibi bir şey var. Kahve, su. Sercan abi bira. O da aynı şekilde mantarlı tavuklu. Burada hem iki çeşit sebze var. Şurada ratatouille usulü sebze. Haşlanmış brokoli. Ortaya da tavuk şiş aldı ve tüm bu gördüğünüz 38 euro. Saat şu an 10. Litvanya Kaunas'tayız. Benim de ilk Litvanya ziyaretim. Benim için de her şey yeni. Sabah şehri gezeceğiz. Bilin bakalım ne oldu? Booking'den ilk defa dolandırıldım. Yani tam dolandırılma denir mi bilmiyorum ama iki yatak odalı daire seçtik. Şehrin de bayağı dışında. Sadece iki yatak odalı olsun diye. Haritadan göstereyim şöyle. Yani ne kadar merkeze uzağız. Bilin bakalım iki yatak odası neymiş. Biri normal yatak odası, öteki salona şey koymuş. Yatak koymuş yani. Sercan abi salonda yatacak ama biz lavaboya falan mutfağa geçersek onun yanından geçeceğiz uyurken. Ekstra bir yatak odası yok. Ama Booking'e iki yatak odası diye koymuş. Birçok alternatif vardı. Bilseydim başka yerlere giderdim. İlk defa böylelikle dolandırılmış oldum. Yapacak bir şey yok. Tecrübe oldu bize de. İki yatak odalı diye kiraladığımız evi size göstereyim hemen. <laughs> Abi oturma odasına <laughs> yatak odası demiş ya. Şuna bak. Yatak odası 1. Yatak odası 2. Buradan adam çıkınca burayı rahatsız etmeyecek mi? Ulan ya bugünden çok fena. <laughs> Sercan abi diyor ki senin gibi adama dolandırıldıysa <laughs> biz ne yapalım diyor.
Bizim donumuzu alır herhalde.
<laughs> Neyse artık bir gecelik zaten sabah çıkacağız. Ay aman Tartu.